Merhabalar. Muğla Büyükşehir Belediyesi Sağlık ve Sosyal Hizmetler Dairesi Başkanlığı'nca ihaleye çıkarılan 2022 Taksim 743 475 ihale kayıt numaralı Muğla ili muhtelif ilçe ve mahallelerdeki mezarlık alanlarının yapım, onarım ve tadilatının yapılması yapım işi ihalesine hoş geldiniz. İhalemiz Kamu İhale Kanunu'nun 19. maddesine göre açık ihale usulüyle gerçekleştirecek. Teklifleri elektronik ortamda açacağız. Birinci oturum başlatıyorum. İhale tarih ve saatine kadar 5 kişi doküman indirmiş. Bir adet teklif var. Güven Altyapı İnşaat Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. Teklifi açalım. İsteklinin teklifi 5.245.137 lira 47 kuruş. 5.245.137 Türk Lirası 47 kuruş. 20 adet iş kalemi vardı. Birim fiyat teklif mektubu uygun. Geçici teminat 31.01.2023 tarihine kadar geçerli. 180 bin Türk Lirası değerinde uygun mudur?
Uygundur.
Geçici teminat uygun. Yeterlik bilgileri tablosunu açıyoruz. Ortaklar, üyeler, kurucular ile yöneticilere ait bilgiler girilmiş. Elektronik ortamda alınan geçici teminat mektubunun ayırt edici numarası girilmiş. EKAP'ta kayıtlı iş deneyim belgesinin sayısı işlenmiş. Mesleki ve teknik yeterli ilişkin olarak mevcudiyet ortaklık tespit belgesi kısmında beyanda bulunulmuş.
Tabloya var diyoruz. Bu beyanları daha sonra kapalı oturumda komisyon olarak değerlendireceğiz. Yaklaşık maliyet 4.037.687 lira 9 kuruş. 4.037.687 Türk Lirası 9 kuruş. İhalemizin ilk oturumu burada sona ermiştir. Muğla Büyükşehir Belediye Başkanlığımız adına ihaleyi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.